Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Beyaz Saray karşı çıktı, Rusya ile savaşa yol açabilir. Psaki, Beyaz Saray'da düzenlediği basın toplantısında, Rusya-Ukrayna savaşına ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'nin bugün düzenlediği basın toplantısında ülkesinin üzerinde uçuşa yasak bölge oluşturulması çağrısının anımsatılması üzerine Psaki, böyle bir şeyi planlamadıklarını kaydetti. Psaki, Ukrayna üzerinde uçuşa yasak bölge oluşturulması, bunun uygulanmasını gerektirir, temelde Amerikan askerlerinin Rus uçaklarını düşürmesi gerekir ve bu da Amerika Birleşik Devletleri ile Rusya arasında doğrudan bir savaşa yol açabilir, biz bundan kaçınmak istiyoruz, dedi. Rusya'nın Ukrayna Savaşı nedeniyle Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nden çıkarılması çağrılarına ilişkin Psaki, biz şu an bunu olası görmüyoruz, değerlendirmesini yaptı. Psaki, Rusya'nın Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin beş daimi üyesinden biri olduğuna işaret ederek, Rusya, Birleşmiş Milletler Sözleşmesi kapsamındaki sorumluluklarını yerine getirmiyor ve konumunu kötüye kullanıyor, biz Rusya'yı izole etmeye ve yaptıklarından sorumlu tutmaya çalışıyoruz, dedi. Amerika Birleşik Devletleri'nin Rusya'ya ekonomik yaptırımlar kapsamında Rus petrolüne ithalat yasağı getirmesi çağrılarına da yanıt veren Psaki, bunun Amerika Birleşik Devletleri'ndeki gaz fiyatlarını artıracağını belirtti. Psaki, biz Rusya'ya ekonomik baskı uygularken akaryakıt fiyatlarının da artmasını istemiyoruz, ifadesini kullandı. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov ile bazı Rus oligarkları yaptırım listesine aldıklarını ve bu kişilere vize yasağı getirdiklerini duyuran Psaki, yaptırımların birkaç saat içinde açıklanacağını kaydetti. Psaki, Amerika Birleşik Devletleri'nin Ukrayna ile tam zamanlı istihbarat paylaşımında olduğunu sözlerine ekledi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.